Bugün sizlerle Stick War Legacy oynayacağız arkadaşlar. Umarım bu oyunu oynamışsınızdır. Ben A P K'lı oynadım arkadaşlar. Şimdi girelim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar diziyi de izleyemeyince bir like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimimi açın arkadaşlar. Evet, şu an yükleniyor oyun. Ve oyun bize gelecek arkadaşlar. Şu bu oyunu daha önce oynadınız mı? Yorumları bir yazın. Önce klasikten başlayalım. Buradan devam et. Geç. Evet. Bir madenci eğit. Şöyle. Eğittim. Bu arada ben kamera buraya koyayım ya. Burası yakışır. Şöyle bak bir de. Tamam. Bastım. Geri. Asker çağır. Çağır tane. Bir tane. Benim biraz daha madenci gerek ya. Bu yetmez ki mi? Bir sürü çağırsam yeter ya. Beş tane çağırsam yeter. Atak yapmayacağım. Saldırmayacağım asker. Bana mer madenci lazım arkadaşlar. Aa, iyi ben saldırırım. Bak. Öyle. Ben şu adama bir basayım. Saldır oğlum. Öldü adam. Geri çekil, geri çekil. Adam öldü. Evet olsun. <clears throat> dört yüz şöyle basalım. üç tane. Şöyle gene basak. Galiba bu yeter galiba, altı tane galiba. Kaç tane var arkadaşlar? Bu bir, bu iki, bu üç, bu dört. Bir tane daha asker lazım. Şöyle bir tane daha asker çağırsam tamamdır. Hmm. Bu da beş. Tamam. Şimdi saldırabilirim.
Attack.
Saldır saldır saldır.
Bana yardım edin. Şimdi şey yapmışım da. Evet, maçımızı kazandık. Evet. İki, şimdi üçüncü kadar kaçtı. İki sınıf iki buçuk kırk yedi oynamışım. Yeni bir şey gelmiş. Ölmüş bu. Ha, okçu gelmiş bize. Başka ne geldi? Hmm, bir de bu varmış. Caster Chris. Aslında İngilizcem yok arkadaşlar. Galiba geri çağırma şeyi arkadaşlar. Galiba öyle. Burada arkadaşlar ben burada büyüler alayım. Mağaza gir. Bakın şurada, bakın arkadaşlar şu anda günlük sınırsız param var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi fazla yapamıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Eğer bu video beş like gelirse arkadaşlar devamını çekeceğim. İkinci serisini yani. Ben buradan ne çağırsam, ee, bana okçu lazım, okçuyu. Şöyle on tane. Şöyle fazla bak. Param bitmiyor bile. Şöyle elli olsun. Ve tamam. Bu kadar bize yeter. Şimdi buradan kimi de yükseltsem? Adam yükselteceğim. Tamam, ben almıştım zaten. Geçtik. Demiş. Bu su yerin doğumunda saldırıya tabiye güçlerine gün doğumu gelecek. O zaman tek dayanın. Gün doğar tek dek hayat. Onu hemen. Burada şeye basmadım ki. Aa, beleş gelmiş. Zaten beş gelecek. Ben bunu oyun, oyunları eskiden oynamıştım arkadaşlar. altı yaşındaydım galiba.
Man the fort.
Adamlar geldi. Nasıl adam lan? Tamam.
Defend.
Şimdi arkadaşlar o çağı çağıracağım ben.
Şöyle çağırayım arkadaşlar. Tamam, o kadar yeter galiba. Hey, evet. Evet yeter yeter. Şöyle. Yeter ya bu kadar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, yeter bu kadar. Zaten bir sürü askerimiz var. Bununla maçını kazanırız. Baksanıza çok çok güçlü vururlar. Askerle çağırdık. Asker lazımdır. Bu arada ben bir dükkana gireyim hele arkadaşlar. Hayır şey değil de yani dükkana gireceğim hele. Benim hızlı bunları yapmam gerek. Arkadaşlar şimdi beni iyi izleyin. Anlamamış mıydım ya? Aa, alamam. Olmamış. Şimdi ben burayı çekeyim ya. Hemen bir dakika.
Defend. Attack.
Oo, tek seferde tek attı. Bakalım başka bir şey gelecek mi? Galiba kazandık. Evet arkadaşlar kazandık. Şimdi üç saat on üç saat oynamışım arkadaşlar bunu. Aa. O çok şeye giriyor arkadaşlar, sandıklarımızı açalım. Sandık geldi mi? Bu ne? Alırım ya. Beleş arkadaşlar ne çıkacak? Ay güzel bir şey çıktı.
Bu şey çıktı ama iyi. Abi, ha, şimdi dur bakalım. Hmm, madenci lazım. Madenci. Tamam, bunun şeyini yükseldik. Şimdi bu da alacağım bir şey yok arkadaşlar. Bakalım. Bunu da da ok çağıracağım. Ben de ok çağıracağım. Oğlum adam kendine zombi onu yener mi ya? Uy, şuna bak lan. Aa, yenemedi arkadaşlar. Neyse. Ben arkadaşlar daha devam edelim.
Attack.
Ve şimdi saldıralım. Ben öldürdüm bir tanesini. Öldür öldür. Oğlum bunlar bize ne yapabilir ki ne? Bekleyin, size çok konuşalım. Eğer yapmamak ise bunu almanız gerekiyor arkadaşlar. Size söyleyeyim. Bakın. Bu ne işe yarıyor size göstereceğim arkadaşlar. Bunu izleyin. Bakın. Bakın arkadaşlar. İşte bunu bastığımızda yedek ok geliyor. Ben maça bakacağım hemen. Kaç saat falan demişim? bir saat otuz iki. Oo. Ne geldi? Ha. Kılıcı yükselttik. Tamam. Buradan benim bulduğum. Ben şunu alacağım ya. Ne olur ne olmasın diye. Tamam. Şimdiki tamam. Bu son videom arkadaşlar. Spartan heykeli için.
Bakalım buna bir dolabilecek mi? Biraz daha çağıracağım. Biraz daha çağıracağım ben. Biraz daha çağıracağım. Şöyle çağırayım. Çağır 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 çağır. Ve tamam. Bakalım ne olacak. Evet, şu an heykeli yıkıyorlar. Hadi yıkabilirsiniz.
Archidons, fire!
Hiçbir şey çağırmam mı gerekiyor? Bu bile hareketli. Bu neymiş şu an? Oo. Bakalım. Yani Spartan. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Uzun çekemedim maalesef arkadaşlar. Uzun çekemiyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Eğer beş like gelirse arkadaşlar bunu devamını çekeceğim arkadaşlar. Eğer gelmesini istiyorsanız beğenip abone olun arkadaşlar. Bir de bildirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni desteklediğiniz için bay bay arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay.